Gözümün nuru, ilk göz ağrım, can oğlum, canım oğlum. Gözümün önünde, hep bir adım ötemde, kokunu içime çekemeden, bir kez olsun, bir kez olsun boynuna sarılıp, oğlum, oğlum diyemeden büyüdün. Sen benden hep bir haber olsan da, gün gün, an be an hep uzaktan izleyerek büyüdün. Büyüdük, büyüdük. Ben senin hasretinle yana yana, sen yanı başımda salına salına, annem demeden, annem demeden, diyemeden, oğlum diyemeden geçen onca yıl, hasretle, hasretle vuslat beklerken büyüdük. Şimdilerde yağız bir delikanlısın. Bense saçları ak, yüzünde ağır çizgiler taşıyan, evladım deyip, evladım deyip bir kez olsun bağrına basamadan, kokunu içime çekmeden, çekemeden, yeniden yeni bir doğum gününü senden uzak, senden uzak ama her an seninle beraber kutluyorum. Kutlu olsun, kutlu olsun, mutlu ol, sağ ol, sağlıklı ol, huzurla dol can oğlum, canım oğlum.
Kim bilir, kim bilir daha kaç yıl, kaç doğum gününü sensiz, senden uzakta kutlayacağız. Kim bilir, kim bilir belki de bir dahaki seneye sen annem diyecek, ben oğlum diyerek kutlayacağız. Sabırla, sükunetle bekleyecek, asla beklemekten vazgeçmeyeceğim. Vazgeçmeyeceğim. Ad günün, ad günün kutlu olsun can oğlum, canım oğlum, canım oğlum.